Dilinizle neyi iddia ederseniz edin, daha siz konuşmazdan evvel hangi niyetle konuşuyorsunuz? Hedefiniz nedir? Amacınız, gayeniz nedir? Kalbinizde beslediğiniz düşünceler nelerdir? Allah hepsini en iyi şekilde bilendir. Sizin imanınızı da, ihlasınızı da, takvanızı, haşyetinizi, samimiyetinizi en iyi bilen Allah'tır. Dikkat ettiyseniz içinizdekileri falancalar, filancalar, şeyhler, üstadlar, alimler, hacılar, hocalar, hatta peygamberler bilir demedi Allah. İçinizdekini ben bilirim dedi Allah. Bugün cemaatine üç kişi daha fazla kazandıracağım diye yalanlar söyleyerek bizim şeyh hazretleri senin evinin içinde olup bitenleri bilir diye saçmalayanları siz bir kenara koyun. Dün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem karşısına gelen kabile reisinin sözüne itibar ediyor, onun kalbinin içindekileri bilmiyordu. Kabile reisi Allah Resulü aleyhisselama güvence vererek diyordu ki, ey Muhammed, bize alimler gönder, bize hocalar gönder, gönder ki bize din anlatsınlar, kabile Müslüman olacak, bize Kur'an öğretsinler. Allah Resulü aleyhisselam seviniyor ve bizzat kendi eliyle yetiştirdiği yetmiş sahabesini o kabilenin reisiyle gönderiyordu. Adam diliyle vaatlerde bulunup Müslüman olacağını söylerken kalbi küfürle doluydu. Biri Maune denilen yere geldikleri zaman yetmiş sahabeyi katlediyorlardı. Allah Resulü Aleyhisselam bu haberi duyunca bir ay boyunca kendinden geçiyor, sabah akşam üzüntüden dolayı o kabileye lanetler ediyor, beddualar ediyordu. Şimdi söyleyin, eğer bir insan karşısındakinin kalbinin içindekileri bilecek olsaydı bu Allah Resulü Aleyhisselam olurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşısındakinin kalbinin içindekileri bilseydi o yetmiş sahabeyi bile bile ölüme gönderir miydi? O kedere ve hüzne düşer miydi? Asla düşmezdi. Allah buyuruyor ki: وَاَسِرُّوا قَوْلَكُمْ اَوْ اجْهَرُوا بِهِ. Sözünüzü ister açıktan söyleyin, ister içinizde gizli tutun ama unutmayın ki kalplerin derinliklerinde olup bitenleri bilen sadece Allah'tır.